Hayal, kader keder, anlamı ne bütün bunların? Anlamı ne? Olur eder, görür gider. Sonuç net, yaşama geç kalmana ne gerek? Hayat hayal, kader keder, anlamı ne bütün bunların? Olur eder, görür gider.
Şu kız var ya benim best friend'im biliyor.
Sonuç net, yaşama geç kalmana ne gerek?
Vay sarı kız. Biz seninle daha önce nasıl tanışmadık ya? Ben Kalender.
Cabbar.
Ayça ben de. Ben de Aleyna. Memnun oldum.
Vallahi yalan yok, çok beğendik. O zaman devam. Gençler! Aleyna!
Soru yoksa sorun yok, meraklıysan sorun çok. Anlamazken durum hoş, anlayınca bayağı boş.
Bu kız veren
Anlatma hayatı, boş ver milletin hali hatırı.
bence aşırı cringe.
Anca bak anca yaz, seversin sen bel altı.
Sahne korkusunu yenmiş.
Köprü altı, kafan buna mı çalıştı? Ben çalıştım kazandım, sen vurdur belden altı. Seviyen benden altı, aldın benden ondan altı. Sanırsın hep haklı ama çıktı hep zararlı. Gerçek şöhret lazımsa sallama, oynama, kıskanma, bozulma, unutma, hatırla kimdin doğduğunda. Yeni mi geldi kafası, rakip yok, takip çok.
Sesi de güzelmiş.
Çalış zengin olsun ablası. Hayat hayal, kader keder, anlamı ne bütün bunların? Olur eder, görür gider. Sonuç net, yaşama geç kal.